Bismillahirrahmanirrahim. İnsan gönüldür. Allah Celle Celaluhu insanda aşikar olduğum gibi hiçbir şeyde açığa çıkmadım buyuruyor. İnsan kalp sahibi olduğu için, gönül sahibi olduğu için Allah'ın sevgili kulu olmuştur. Kainat bu kul için yaratıldı. Sen olmasaydın, sen olmasaydın kainatı yaratmazdım. Allah da insan gönlünde, insan sesi şeklinde kelamı ile tecelli etti. O halde bu bedende, bu vücudunda mukaddeslerin mukaddesi ilahi bir parıltı var. Vücut, beden, bu nurun muhafazası. Vücudunu temiz tut öyleyse. İçini demiyorum. Allah insanın ruhu ile meşguldür. Kalbiyle meşguldür. Oraya bakar. Cesediyle meşgul değil. Kaportayla meşgul değil. Ya ruh cesette muvakkat durduğu için cesede temizlik emrolunmuştur. Benim meşgul olacağım şey emrimden kullarıma olan hediyem ruhladır. Allah'ın ilk yarattığı Celle Celaluhu evvele mâ halakallahu ruhi, benim ruhumdur diyor sallallahu aleyhi ve sellem. O ruhun bulunduğu yeri temiz tut. Allah oraya bakıyor, kalbine bakıyor, onun içine bakıyor. Orası temizse diğerler zaten temiz. Allah'ın ikram ettiği o temiz ruhu, o gönlü muhafaza etmeye bak. Onun için bulunduğu yeri temiz tut. Padişah temiz olan haneye konar, bitmiş olan saraya konar. Bitmemiş temizliği tamamlanmamış olan yerden ne işi var? Öyleyse gönül haneni, vücudunu temiz tut. İşte o zaman ey gönül evimde olan sen benim Allah'ımdır der, inlersin. Davut Aleyhisselam öyle diyordu. Ey gönül evimde oturan, sen benim Allah'ımsın. Allah dağa taşa hiçbir yere sığmaz. Ama böyle bir gönül, temiz bir gönül bulursa oraya gelir, misafir olur. Gönül aynanda Cenab-ı Hakk'ın tecellisine ermeyi Rabbim nasip eylesin.
İbadet insanı bulunduğu halden başka bir hale sokmaz, değiştirmez. Var olan nuru ortaya çıkar. Sen içini süsle. Sendeki gizli kokular dışarı vurur. Yeter ki sen içini süsle. Allah Allah demeye bak. La ilahe illallah Muhammed Resulullah demeye bak. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed Resulullah demeye bak. Sen içini süsle azizim. Sendeki gizli kokular o zaman açığa çıkar. Sana senden yakın olan, gıpta haset gıybet perdelerin altında gizlidir. Gıpta perdesini, haset perdesini, gıybet perdesini yırt at. Bu huyları kaldır kendinden. Vücut bir mabettir. İçinde sana senden yakın olan var. Nuru Resulullah var. Bunların arasında sen varsın. Ne makamda olduğunun farkında mısın? Kıymetini, değerini biliyor musun? Kendini temiz tutuyor musun? Kendini temiz tut. Gönül Allah'ın vücudunu tuttuğu bir merdivendir. İnsan bir mekandır. Hiç aklından çıkarma. İnsan dünya makamındadır. Ama aslı la mekan olan hak katındandır. Ayna yalnız sureti gösterir. Ne varsa olduğu gibi gösterir. Ama gönlün sırrını göstermez. Gönlün sırrını görmek için kamil insanın yüzüne bak. O Allah'ın aynasıdır. Efendimiz öyle demiyor mu? Mümin, müminin aynasıdır buyurmuş. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Ama hangi mümin? İşte söylediğim o. Cenab-ı Hak cümlemizi, değerli olan gönlümüzün, o gönül, o kalp öyle değerli ki bunu koruma noktasında içiyle dışıyla tertemiz olmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Rabbim dilimizi güzel eylesin, tek dilli eylesin. Gönlümüzü temizlesin, tek gönüllü eylesin, tek kıbleli eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin, hepinizin üzerine olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.